Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok istediğiniz telefonda boss'a nasıl fazla vurulur? Gördüğünüz gibi komboları yapıyorum. Ama asıl önemli olan kombolar değil, kombolardan sonra döndüğümüzde ne yapmamız gerektiği. Perimizi iptal edip tekrar takıyoruz. Bu yüzden periye kalkmıyor. Gördüğünüz gibi kombolara devam ediyorum. Ee, ilk başta A F K'yı almanız gerekiyor. Bu biraz şans ama aşağıda da gördüğünüz gibi neredeyse normal zamanda vurduğum kadar alıyorum. üç sekiz yüz, dört dört yüz. Hani çok çok iyi bilgisayarda vurursam beş milyon civarı alabiliyorum. Ama ortalaması bu şekilde. Yani bir tane skill kaybınız oluyor ve bu da aslında çok büyük bir problem değil. Periye kalkmadığınız için dediğim gibi periyi iptal edip tekrar başlatıyorsunuz. A F K olduğunda periye kalkmıyor. Bu da bir taktiktir arkadaşlar. Böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.